Napolyon, rahat bir yatak bulmuş gibisin oğlum. Kupkuru yerde yatıyorsun. Ay, patilerini seveyim ben senin kuzum. Çok güzel yatıyorsun annem. Saklambaç mı oynamak istedin sen? Gelip saklanayım mı dedin? Annem beni bulsun mu dedin? Nereye bakıyorsun sen öyle? Kim geldi? Abin mi geldi? Yüklüyü boşalttıydım. Klima takılacak, buradan geçecek gibi borular. Napolyon da bunu fırsat bilmiş. Seriliyor öyle. Bence çok rahat değil orası ama kupkuru tahta. Oğluş. Seni gidi patilerini yediğim seni. Ne güzel yatıyorsun sen öyle. Sana bir minder serelim mi? Nereye bakıyorsun? Yukarı yukarı bakıyor. Allah'ım ya Rabbim, ne görüyor acaba? Bizim görmediğimiz ama onun gördüğü bir şeyler var. Ara sıra böyle yukarı yukarı bakıyor ya. Derler ki melekleri görüyor derler. Bilmiyorum ki. Gerçek olabilir.